Bakın bir sene evvel diktiğimiz ağacın meyvelerini bu seneki ağaçlandırma bayramında yemek nasip oldu.
Milli Ağaçlandırma Günü Rize'de meyvelerini verdi. Geçen yıl güz zeytini fidesi diken Rize protokolü bu yıl meyvelerini yedi.
Üniversitemizin kampüsüne geçen sene diktiğimiz güz zeytinlerinin bu sene meyvelerini yiyoruz.
Antioksidan değeri de çok yüksek olan bir meyve diyelim. Şöyle ağacını da gösterelim, ne kadar bol aslında veriyor. Bundan bu kampüsümüzde yer alan herkes de yararlansın.
Güz zeytini ile beraber likapa, karayemiş, limon, aronya, elma ve nar gibi meyve ağırlıklı fidanlar Milli Ağaçlandırma Günü'nde Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Sahil Dolgu Rekreasyon Alanı'nda düzenlenen fidan dikme etkinliğinde toprakla buluşturuldu.
Dağlara oksijeni bol veren ağaçlar dikebiliriz ama yakın çevreye bence meyvesi bol olan ağaçları dikmeliyiz ki bu güzelliklerden herkes yararlansın.
Çocuklar, gençler, askerler, il protokolü geleceğe nefes, insanlığa nefes temasıyla düzenlenen etkinlikte toprakla buluşturdukları fidanlara can suyu verdi.
Herkesi bulunan her fırsatta, imkan olan her yerde ağaç dikmeye davet ediyoruz.
iki bin on dokuz yılından bu yana tüm yurtta eş zamanlı on bir on bir saat on birde gerçekleşen fidan dikme etkinlikleriyle Rize'de yüzlerce ağacın dikimi yapıldı.
Yüz ölçümünün yüzde kırk beşi ormanlarla kaplı bir şehir. Ama orman varlığımızı gelecek nesillere aktarabilmemiz için biz bugünden ağaç dikmemiz lazım.